Haydi Almanca Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Mehmet Küçükyıldız. Bir önceki dersimde alfabeyi çok detaylı bir şekilde anlatmıştım. Bir sonraki dersimde bunu kısaca tekrar edip yeni konuya geçeceğimi ifade etmiştim ve bugün öyle yapacağız. Bugün sizlerle alfabeyi hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz. Detayları üstünde durmayacağız. Ama iki tane de soru sözcüğünü sizlere tanıtmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, karşınızda Alman alfabesinde yer alan harfler. Hocam kaç harf var diye sorarsanız Almanlar size 26 harfimiz var diyeceklerdir. Ama ekleyeceklerdir. İşte 3 tane de umlautumuz var, bir tane scharfes S'imiz var diyecekler. Toplamda 30 diyecekler. Ben de bir ekleme yapacağım. SCH da var diyeceğim. Ne mi diyorum? Anlatıyorum. Başlıyorum. Şimdi alfabeye şöyle bir göz attığınızda mavi zemin üstünde beyaz olanlar var. Mavi zemin üstünde sarı olanlar var. Ne demek bu? Şunu söyleyeyim size arkadaşlar, hemen baştan söyleyeyim. Mavi üzerinde beyaz olanlar neredeyse bizim alfabemizdeki gibi seslendiriliyor. Sıkıntı yok. Ama sarıya geldiğimizde lütfen kulaklarınızı açın. Biraz farklı seslendiriliyor. Evet, başlayalım. Mavi zemin üzerinde A öyleyse bizdeki gibi okunacak. A, A. Evet. Kırmızı zemin üstündeki harflere baktığınızda okunuşlarını göreceksiniz. A, B, C. Bakın bu farklı. C demiyorlar. C diyorlar. Cezar gibi. Şimdi ama bir gönderme yapayım geri. Bir önceki dersimde alfabeyi anlatırken şöyle bir şey demiştim. Bazı harfler ki C buna dahildir. Kelimenin başında, kelimenin ortasında ya da sonunda bulunmasına göre farklı ses çıkarabiliyorlar. Farklı sesi tanımlayabiliyorlar. Ya da başka harfle bir araya geldiklerinde bambaşka ses haline dönüşebiliyorlar. Lütfen o dersime dönüp bakın, detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız, ayrıntılı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız. Yok bana temel harfler yeter diyorsanız bu yeterli gelecektir size. Peki A, B, C, D, E, F, G, H, I. Evet arkadaşlar, buraya kadar bir sıkıntımız yok. Neredeyse Türkçe'ye yakın şekilde seslendiriliyor. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Şimdi burada yine bir sarı harf var. Buraya dikkat ediyoruz. J. Burada J yazıyor ama J diye okunuyor. J ne demek? Bizdeki Y harfine tekamül ediyor neredeyse. Mesela Yakup ismi Almanca'da Jakob'tur ve J ile yazılıyor arkadaşlar. Buradaki J ile, yani J ile yazılıyor. Yani Y okunuyor aslında. Jakob. Tamam. Farklılıklardan ikincisi de bu olsun. Sonra bakıyorum, devamlı baktığımda sarı bir şey görmüyorum. Demek ki bizim alfabemize yakın şekilde seslendirecek. K, L, M, N, O, P. Buraya kadar Türk alfabesini demeyeyim de seslendirmesine göre yakınlık seziyorsunuz. Şimdi İngilizceden tanıdığımız için burada zorluk çekmeyeceğiz. Bu hangi harf arkadaşlar dediğimde siz hemen diyeceksiniz ki Q. Peki orada da sıkıntı yok. R, S, T, U. Şimdi yine sarılar dizilmiş. Burada dikkat ediyoruz. Biz bu harfi gördüğümüzde V deriz. Ama Almanlar V diyor. Hocam V deyince F mi oluyor? Aynen öyle arkadaşlar. F harfi gibi okunacak. Mesela Vater kelimesini hatırlarsanız bu V harfiyle yazıyoruz. Ama ne diyoruz bakın Vater. Tamam, F harfi. V. Efendim söyleyeyim, buradaki İngilizlerin W dedikleri harfte de V'yi okuyorlar arkadaşlar. Mesela su, Wasser. Tamam, Wasser. Bakın Volkswagen, Volkswagen. Tamam, F, V. Yine İngilizceden aşina olduğumuz sesler geliyor. Bizde Türkçe'de yok. X, Y, bizim Y harfi dediğimizde bakın Y ya da Y diyorlar arkadaşlar. Ve karşılığı aslında bizim Türkçedeki Y harfidir, merak etmeyin. Ondan sonra Z geliyor. Z de bizdeki Z oluyor. Şimdi hızlı bir şekilde bir tekrar edelim seslendirmeyi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Y, Z. Şimdi 26 harf tamam mı? Tamam. Ne demiştik? Bir de ekstradan harfleri var dedik. Onlar da umlautlar. Umlautlar mı? O ne hocam? Şöyle. A'nın üstüne nokta koyduğumuzda biz buna umlaut A diyoruz ve E sesi gibi okuyoruz. Tamam? Umlaut A, E sesi gibi okuyoruz. U'nun üstüne nokta koyduğumuzda umlaut U diyoruz ve Ü diye okuyoruz. Türk öğrenciler burada bir sıkıntı duymuyorlar. Bu uzak doğudaki arkadaşlar bunu telaffuz etmekte zorlanıyorlar. Bizim için kolay. Bu harf var bize çünkü. Ü. Tamam. Umlaut U bizdeki Ü. Aynı şekilde Umlaut O bizdeki Ö. Şimdi geldik Almanca'ya has bir harf olan SZ ya da scharfes S dediğimiz harfe. Hocam bu ne ola ki? Bazı öğrencilerimi duyuyorum bunu B gibi okuyorlar. Hayben, ich Hayben Mehmet falan diyorlar. Arkadaşlar bu B değil, bu SZ ya da scharfes S dediğimiz iki tane S'nin yan yana gelmesi gibi düşünün ya da uzayan bir S gibi düşünün bunu. Heißen, weiß, ich weiß gibi okunuyor. Bir de şeyi bilmenizde fayda var. Hocam bu SZ kalktı falan diyenler var. Tam öyle değil arkadaşlar bu hikaye. Şöyle önünde iki tane sesli harf varsa mesela Heißen'de E, I var ya yine scharfes S ile yazıyoruz. Ya da Maß derken A'yı uzatıyoruz ya orada yine SZ ile yazıyoruz. Ama mesela ich glaube dass I believe that, o that'in karşılığı olan das iki S ile yazılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani kural aslında iki sesli harf öncesinden geliyorsa ya da uzun okunuyorsa öndeki sesli harf scharfe ses duruyor yerinde. Şimdi ben alfabede bir harf daha var diyorum. Şundan dolayı diyorum çünkü öğretmen size şunu söylerse S, S, H derse siz bu harfleri yazıyorsunuz arkadaşlar. S, C, H yani S, S, H. S, S, H yazıyorsunuz ama ne diye okuyorsunuz? Ş diye okuyorsunuz. Schule. Tamam. Alman alfabesinde bu yok. Bir araya geliyor. Kombinasyon oluyor yani. Ondan sonra Ş sesi çıkıyor ortaya. Şimdi harflerin tamamı bu. Peki nerede kullanıyoruz? Onu da bilmekte fayda var tabii ki arkadaşlar. Peki alfabeyi nerelerde kullanabiliriz? Ona bir örnek olsun diye hem iki tane soru kelimesini öğrenin diye hemen şu örnekle geçelim. Bir yarışmadasınız ve diyor ki "Wer ist das?" Bir resim veriyor tam belli olmayan ve diyor ki "Wer ist das?" Biz de diyoruz ki "Das ist Einstein." Evet, "Wer ist das?" Ne olabilir sizce soru? Bu kim? Biz de ne diyeceğiz? Bu Einstein. Peki karşı taraf sesi algılayamadı, duyamadı. Wie bitte? Efendim, kannst du es buchstabieren? Harfleyebilir misin? Biz ne yapıyoruz? Heceliyoruz, değil mi? Onlar ne yapıyor? İngilizler de, Almanlar da buchstabieren diyor. Harfler misin diyor. Peki harfleyelim. E, I, N, S, T, E, I, N. Einstein. Ne yaptım? Tek tek harfleri saydım. Şimdi şöyle bakıyoruz. Gerçekten Einstein mi? Evet, Einstein. Doğru. Richtig diyoruz. Şimdi burada bazı arkadaşlar diyecek ki hocam E, I, N, S, T, E, I, N diyorsunuz da Einstein diyorsunuz. Sesler farklı. Evet arkadaşlar, E ile I yan yana geldi. I, S ile T yan yana geldi. Ş sesi çıkardı vesaire falan. Bir önceki harfleri detaylı anlattığım dersimde var. Ona dikkat edin. Burada ben sadece harfleri veriyorum ve isminizi, soy isminizi vesaire X bir şeyi kodlarken okunuş şeklini E, I yan yana geldiğinde I falan demenize gerek yok. Ne diyorsunuz? Harfleri söylüyorsunuz. E, I, N, S, T, E, I, N diyorsunuz. Şimdi "Wer ist das" dedik. Ne demek? Bu kim? Das ist Einstein. Bu Einstein. Wie bitte? Efendim, kannst du es buchstabieren? Harfleyebilir misin? E, I, N, S, T, E, I, N. Einstein. Doğruysa richtig. Peki şimdi burada bakıyorum insan yok. Wer diyemem.
Was ist das? Ne demek? Was ist das? Bu ne? Hemen bakıyorum. Was ist das? Sanırsam das ist Porsche. Bu bir Porsche değil mi arkadaşlar? Büyük bir ihtimalle bakalım. Wie bitte? Efendim? Kannst du es buchstabieren? Harfleyebilir misin? P, O, R, S, C, H, E. Porsche. Evet, gördük. Doğruymuş. Richtig. Şimdi özetleyecek olursak <clears throat> kişilerde wer ist das? Bu kim diye sorduk. Nesnelerde was ist das? Bu ne diye sorduk. Ve cevap verirken de das ist ile başladık. Das ist Einstein, das ist Porsche dedik. Kalıp bu. Şimdi duyulmadığı takdirde ne diyor karşıda? Wie bitte efendim, kannst du es buchstabieren? Harfleyebilir misin diyor. Biz de harfliyoruz. Harfledikten sonra eğer doğruysa richtig dedik. Yanlışsa falsch diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu dersimizde alfabeyi tekrar ettik. WER ve WAS sorularını öğrendik. Yani WER kim ve WAS ne sorusunu öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Esen kalın.